Hop! Hey! Dur sana be!
Ayaz çok bir şey yap ya, sokağa mı doğrayayım?
Sokağa mı doğursun?
Of Ayaz of!
Tamam aşkım, hiç merak etme. Şimdi gelip bizi kurtaracaklar, tamam mı? Merak etme sen.
Ayaz çok kötüyüm.
Ne demiştik?
Ya o mu yaramıyor artık işe. Çabuk araba bul.
Of, kimse geçmiyor ki. Ne yapacağız? Bizimkilerin gelmesi 25 dakika sürer. Allah mucize olsun, ne olur bir mucize olsun. Hop! Dur, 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 dur. Dur. Dur, dur. Gel, gel.
Aa!
Abi gözünü seveyim, ne olur çabuk ol, ne olur.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, kimse almıyordu bizi ya.
Ben sizi tanıdım da aldım.
Tanıdın mı?
Tanıdım tabii ya. Kim tanımaz ki sizi?
Kim tanır ki bizi?
Herkes.
Herkes mi?
Aa!
Hiç merak etmeyin Ayaz abi, Öykü ablam. Az sonra oradayız.
Adımızı... Yardım edin! Yardım edin çabuk, doğuruyor, yardım edin!
Aa siz.
Biz?
Hemen hemen geliyoruz. Sedye doğumhaneye hazırlayın.
Gel ablam otur gel. Gel Öykü ablam otur.
Ayaz annemle aradın mı?
Aradım aşkım, herkesi aradım.
Herkes burada zaten Öykü ablam.
Ama nasıl ben...
Gel. Gel. Gel aşkım.
Ayaz beni bırakma Ayaz.
Bırakmam aşkım, yanındayım.
Hepimiz yanındayız oğlum.
Açılın, doğumhaneye açılın.
Hadi aşkım. Hadi Öykü. Hadi sevgilim.
Çok zor.
Biliyorum aşkım. Hadi dayan.
Az kaldı, dayanın.
Sen dünyanın en güzel annesi olacaksın.
Ya en güzelini boş ver. Bir an önce anne olayım yeter. Nerede kaldı bu?
Hadi Öykü, hadi az kaldı.
Ayaz.
Öykü.
Ayaz.
Öykü. Öykü. No, doktor. Doktor ne oluyor?
Bir ikiziniz oluyor.
Ne? Ne?
30 kere kontrole geldiniz ama bir kere bırakmadınız ki söyleyeyim. Nasıl bir sürpriz anlayışınız var? Sizin gibisini ilk kez görüyorum. Tamam Öykü, tamam. Bu son.
Ayaz.
Öykü. Daha başka yok değil mi?
Ayaz. İkizimiz oldu.
İkizimiz oldu.
Tebrikler. Biri erkek, biri kız. Çift yumurta ikizi. Sonunda söyleyebildim. Oh be.
Biri erkek, biri kız. İnanamıyorum.
İsim düşünmüş müydünüz?
Biz hiç...
Hiç düşünmedik.
Özge.
Serkan.
İki tane. İkiz. İkiz oldu.